TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde yine Western Digital'e dönüyoruz da şimdi en son bu diski incelemiştik, VelociRaptor ve tek tek diğer serilere de bakmıştık.
Evet. Velociraptor'ı incelemiştik. Aylardır konuşuyoruz.
Evet.
Hepsini bir toplayalım, bir genel bir değerlendirelim dedik.
Evet, kim hangisi? Çünkü aralarında hani sırf renk farkı yok. Onların hepsi bir özelliği temsil ediyor.
Evet. 3,5 inç Western Digital'in internal disk ailesini buraya konuk ettik. Burada olmayan işte bir RE5 serisi falan var. Hani Enterprise, kurumsal diskler falan. Onları da bilahare konuşacağız ama hani insanların çarşıya çıkıp alacakları genelde şu 5 seri içindeki diskler.
Evet. Bu en uç noktası da VelociRaptor.
O yüzden evet. Genel olarak bir değerlendirelim Murat.
Evet.
Toparlamış olalım. Şimdi Green serisi biliyorsun Western Digital'in en ekonomik serisi. 500 GB ile 3 TB arası modelleri var. Şimdi Green ekonomik falan olmasına rağmen 64 MB cache bütün modelleri. İyi bir şey. Western Digital zaten 64 MB cache'i Blue serisi dışında standartlaştırılmış gibi. Şimdi Green serisinin biliyorsun dönüş hızı IntelliPower diyor Western Digital, söylemiyor. Ama 7200 RPM değil bunlar. Bu diskler. Şimdi Green serisi, tabii bunların her birinin biz kendi bölümünü de çektik hatırlarsan. Green serisinde ne demiştik? Western Digital diyor ki bunda kullandığımız malzemeler de çevreci diyor. Yani çevreye zarar veren maddeleri kullanmıyoruz diyor. Geri dönüşüme uygun maddeler kullanıyoruz diyor. Halojen kullanmıyoruz diyor. Böyle bilgileri var. Western Digital kendisi Green serisinin kullanım alanı için şey demiş, ikinci disk ya da harici disk olarak demiş. Çünkü performans iddiası yok bu diskin. Ucuza kapasite veriyor. Biz de zaten onu önerdik işte depolama diski, ikinci disk. Güç tüketimi de düşük. Şimdi green deyince tabii çevreci deyince o da önemli. Aktif olarak okuma yazma sırasında 3.6 watt kullanıyor. Bekleme durumunda 2.1 watt kullanıyor. Şimdi diğer modellere de gelince göreceksin ki bu rakamlar çok iyi rakamlar. Sesi arama durumunda aktif 22 desibel, beklerken 21 desibel, bunlar da düşük. Aktarım hızı maksimumda 130-140 MB saniyede. SATA olduğunu falan artık söylemiyorum. Hepsi SATA 6 gigabit. Ortalamada da Murat okuma yazmada işte okumada 118, yazmada ise 80 MB saniye gibi rakamlar okumuşuz. Bu verdiğim test sonuçları hep 1 TB modellerin ve bu hani enerji tüketimi, ses değerleri 1 TB modeli konuşuyorum. Çünkü hepsinde ortak olan 1 TB.
Evet.
Kimisinde 4 TB yok, şey yok. Ben hep bu değerler 1 TB'ın değerleri Murat. Green böyle gördüğün gibi ikinci disk depolama diski için, harici kutuya koymak için ideal disk Green. Çünkü fiyatta da Green avantajlı.
İkincisi Blue var. Blue, Western Digital buna diyor ki genel kullanım için, hani herkes için disk. 80 GB'dan 1 TB'a kadar modelleri var. Bunda cache modeline göre değişiyor. 8 MB ile 64 MB arası değişiyor. Yani en düşük 80 GB'da en düşük cache var. Bunda paralel ATA ya da işte IDE modeller de var Blue'da hala devam ediyor. 1 TB en yüksek 1 TB. Blue'nun olayı o. En yüksek burada zaten görüyorsun 1 TB'lığı var bizde de. Blue'da en yüksek şu an için 1 TB var. Haziran ayı itibariyle. 1 TB'ın altında işte çok model var Blue'da. İşte 80 GB'a kadar iniyor yani düşünebileceğin her kapasite var. Blue'da güç tüketimi 1 TB için yine konuşuyorum. Aktif okuyup yazarken 6.8 Watt. Beklemede 6.1 Watt. Bak Green'de bu 6.8 Watt olan değer 3.6 Watt'tı. Yarı yarıya neredeyse.
Evet.
Ses düzeyi de aktifte 30 desibel, beklerken 29 desibel. Öbüründe 22'ye 21'di. Gördüğün gibi daha gürültülü. Çünkü 7200 RPM.
Doğru.
Daha gürültülü, daha çok güç tüketen bir disk ama sürekli okuma yazma hızı çok iyi. Maksimum 190 MB'larda. Ortalaması da 152 MB okumaya, 113 MB yazma gibi bir şey. İyi. Bu rakamlar iyi rakamlar. Red serisi biliyorsun en son çıkan seri. Kırmızı. 3 TB'a kadar modelleri var. Yine IntelliPower, yani 7200 değil, Western Digital'in sırrı. Hayatta kaçırmadıkları bir sır o ağızlarından.
Hı hı.
Red serisinin özelliği RAID kullanımı için, bir de NAS'lara, harici depolama ünitelerine koymak için.
Hmm.
Bunun için de bir sürü özellik eklemişler Murat. İşte mesela bu 5 tane 5 diske kadar olan kutulara koyuyorsun, serverlara koyuyorsun. Orada tabii her diskin getirdiği minik titremeler var. Onlar birleşip bayağı bir ciddi titreşime oluşabiliyor. İşte o titreşimi hem azaltsın hem de var olan titreşimden az etkilensin diye sistemler var içinde. NASware diye Western Digital'in geliştirdiği bir hani bu teknolojilerin toplamı var. Daha dayanıklı. Western Digital diyor ki %35 daha diyor uzun ömürlü Red serisi. 7/24 çalışmaya uygun diyor. İstersen bunu desktop PC'de RAID olarak kullanabiliyorsun ya da NAS cihazlarda, depolama cihazlarında kullanıyorsun. Güç tüketimi yine çok iyi. Aktifte 3.7 Watt, beklemede 3.2 Watt. Yani Green serisine yakın. İşte IntelliPower ya.
Doğru.
Aslında Red serisi Green'in dayanıklılaştırılmışı gibi bir şey. Ses de aynı yine. Aktif durumda 22 desibel. Tamam. Yine düşük. Performans da iyi. Normal Green'in üzerinde bir performansı var bunun.
160 MB'a kadar çıkıyor sabitte en yüksek hız, okuma hızı saniyede. Ortalamada ise işte okumada 118-120 MB saniye, yazmada 82 MB saniye almışız. Blue'nun altında, Red'in üstünde. 7200 RPM değil bu, IntelliPower.
Tamam.
Tekrarlayalım. Black serisi biliyorsun Western Digital'in en üst serisi, en lüks serisi.
Öyle.
500 GB'dan 4 TB'a kadar modelleri var. Bizde de 4 TB modeli var zaten. Testini de öyle yapmıştık. 7200 RPM. Hepsi 64 MB cache. İşte bunda çift işlemci var. Dinamik cache var. İşte cache'i okuma yazma durumuna göre şekillendiriyor falan filan. Güç tüketimi 6.8 Watt aktifte, beklemede 6.1 Watt. Yani Blue'ya yakın, Green'in falan üzerinde.
Hı hı.
Ses 33 desibel aktif arama sırasında yine Green'lere göre yüksek. Fakat şimdi Black serisinde çok kafa karıştıracak bir şey var. Onu net şekilde anlatmamız lazım. Biliyorsun bu disklerin performansını belirleyen şey şu içindeki plakların veri yoğunluğu. Bir plak ne kadar data alıyor. Ne kadar çok data varsa hız o kadar yok, çok. Black serisinde şu an için, yani 2013 yılının Haziran ayı için hala daha düşük yoğunluklu levhalar kullanılıyor. O yüzden en yüksek performanslı Western Digital'in en lüks serisi, en pahalı serisi, en hızlı serisi dediğimiz Black serisinin okuma yazma performansı şu an için öbürlerinden düşük. Çünkü veri yoğunluğu düşük. O yüzden şimdi yani bu muydu en yüksek seri deyip kafaları karışacak ama 160 MB civarında en yüksek aldığımız okuma yazma hızı. 150 MB civarında da işte bir ortalama şey almışız. Performans almışız. Dediğim gibi hani bu rakamlara şaşırmasınlar. Fakat şu olacak. Yani biz de şu nedenle yalancı durumuna düşmeyelim. Western Digital biliyorsun ki bunu sessiz sedasız güncelleyecek. Bunların içindeki o 1 terabaytlık yüzeyler Black serisine de gelecek. O zaman bu performans Blue'nun saniyede 200 MB'a yaklaşan rakamlarının belki üzerine geçecek. Yani belki değil, üzerine geçecek. O zaman bu verdiğimiz değerler değişecek ama kusura bakmasınlar, biz şu anda piyasada var olan diski konuşuyoruz. Şu anda da piyasadaki Black bu. 1 terabaytlık yüzeyler yok içinde. O yüzden kafa karışabilir ama normalde sıralamada Black serisi Western Digital'in hani prensi.
Evet.
Bir de işte bir asi çocuk var, VelociRaptor. 10.000 RPM. Onun bölümünü de zaten yakın zamanda yayınladık. 250 GB'dan 1 TB'a kapasitesi var. 64 MB cache'i var. O özelliği 10.000 RPM olması ve o kategoride rakibinin olmaması. Güç tüketimi o kadar yüksek değil. 5.1 Watt aktif, 4.2 Watt bekleme sırasında. Yani green'lerden biraz yüksek, blue ve black'ten daha düşük güç tüketimi. 10.000 RPM olmasına rağmen, çünkü küçük 2.5 inç disk aslında.
Doğru.
210 MB civarı maksimum okuma yazma görüyorsun. Ortalamaya vurdum mu bu 1 TB'da işte 173 MB okuma, 134 MB yazmaya kadar düşüyor. Normal rakamlar bunlar. Sesi hepsinden yüksek. Arama durumunda 37 desibel ses yapıyor.
Oo.
Hepsinden yüksek. Ama 30 desibel bekleme sesi çok önemli değil. Ama bunun hani bir çıt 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 sesi vardır. Onu hiçbirinde hemen hemen onu pek duyamıyorsun ve VelociRaptor'da duyuyorsun. Ama onda VelociRaptor alanlar birazcık o sesten herhalde keyif alıyorlardır. Murat, bir de fiyatları konuşalım istersen.
Fiyat.
Fiyatlarda en baştan bu yaptığımız sıralamaya göre zaten mesela ben 1 TB modeliyle karşılaştırdım. Bunlar Haziran ortası fiyatları.
Tamam.
Ya sonra hani fiyatlar değişiyor, siz ne biçim fiyat söylüyorsunuz falan yorumları geliyor. Biz bugünün fiyatlarını söylüyoruz. Online piyasa fiyatları. 1 TB'ı konuşuyorum. Green alırsan 70 dolara ortalama
Tamam.
Western Digital 1 TB Green alabiliyorsun. En düşük performans, en düşük fiyat.
Tamam.
Blue da öyle. Hatta Blue'yu 65 dolara falan da buldum 1 TB'lığını. 65-70 dolar diyelim. Yani çünkü fiyatlar 1-2 dolar değişiyor biliyorsun. Ben bir ortalama alıyorum. Yine aynı. Blue genel kullanım için uygun ama 1 TB maksimum işte en büyük sorunu. Red alırsan 95 dolar buldum 1 TB'ına. Black'te 100 dolar. Yani diskin performansına göre fiyatta 5-5-5 gidiyor. Velociraptor'da 360-365 dolar.
O ayrı bir kul var.
O bir, evet, o bir başka dünya. Bir anda 3 katı fırlıyor fiyat. Biraz yüksek modellere de baktım. Yani en pahalısı 1 TB için 100 dolardı işte. Biraz yüksek modellere de baktım. Mesela Red'in 3 TB'lığı 190 dolar. Green'in 3 TB'lığı yine daha düşük 145 dolar. Fark artıyor büyüdükçe.
Çok artmış, evet.
Black'in 3 TB'lığı, siyahın 3 TB'lığı 275 dolar. Şu sergilediğimiz 4 TB'lık siyah 365 dolar.
Yani aslında 3 TB Green 145 dolar çok iyi fiyat Murat.
Bayağı iyi.
3 TB disk işte.
Güzel değil mi?
Bunu ikinci disk olarak kullanacaksın. Depolama diski. Sistem diski olarak ne kullanırsan kullan, ister mekanik, ister SSD, ister hibrit, keyfine kalmış ama depolama için ya da harici kutu için 145 dolara 3 TB mis gibi rakam. Harici kutu zaten USB yani 3.0 bile hala doğru düz hayatımıza girmedi. Büyük olasılıkla 2.0 ile kullanacaksın. Zaten onun performansı saniyede 30 MB'ı gördüğünde seviniyorsun. Diskin performansı onun kat kat üstünde. 7200 RPM olmasına harici de hiç gerek yok. Bence fiyat önemli. Green serisi de bunu veriyor.
Güzel.
Western Digital'in internal 3.5 inç aileleri bunlar. Bir de dediğim gibi daha önce de söyledik, burada olmayan RE serisi gibi Enterprise diskler falan var. Dayanıklılığa önem verilmiş diskler var. Onları da önümüzdeki haftalarda inceleyeceğiz. Kendine özgü özelliklerini değerlendireceğiz. Ama şey diyelim, hani her ihtiyaca göre bir disk geliştirmiş adamlar.
Var.
Her fiyat düzeyine de bir ürün yerleştirmişler. Seçim tüketiciye kalmış diyelim.
Peki Levent abi.
Evet.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.